Hepinize selamun aleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ali Metin ikinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu arada beyler server yüz dört yüz beş V S'lik bir server. Beyler kusura bakmayın, videoyu burada böldüm. iki yüz yetmiş iki linkimiz var. Katılmak isteyen arkadaşlar varsa tek yapmanız gereken alt kısımda Discord adresimi bıraktım. Discord'umuza gelip katılabilirsiniz. Yani herhangi bir like atmak, kanala abone olmak ve yorum atmak gibi bir zorunluluk yok. Ben oyuna gireli bir iki saat falan oldu. Oyunumuza girdik. İtemlerimizin efsunlarını falan filan getirdik. Tabi bunları yaparken size gösterebilirdim ama yani sıkılmayın diye göstermedim. Bütün itemlerimizin efsunlarını getirdik. Öyle ilk olarak sizlere göstermek istiyorum bu arada. Neden bu efsunu getirdim ya da neden muharebe takıyorum diye sorarsanız, büyülü silah olduğumuzdan dolayı bayağı bir fazla düz vuruşmaz, o yüzden muharebenin de saldırı değeri bayağı bir yüksek olduğundan dolayı muharebe aldım kendime. Efsun'da da neden kritik yok diye sorarsanız, kritik yerine zehirleme getirdim. Yani düz vuruşmamızdan dolayı karakteri de zehirlememiz gerekiyor. Yani bana göre böyle daha uygun. Öyle zırhımın, kaskımın, bileziğimin, burada kolyemiz var, ayakkabımız var ve son olarak küpemiz var. Efsunlarımız bu şekilde. Arka sayfada da kalkanlarım var. Şöyle gördüğünüz gibi. Beyler bu arada oyun bayağı bir kolay abi. Mesela direkt ışınlanma yüzüğünden burada gördüğünüz gibi dönüşüm itemleri map'i var. Yani burada totalde elli tane dönüşüm malzemesi kastığınızda, doğru hatırlıyorsam bilezikle kaskımızı dönüştürebiliyoruz. Ondan sonra kalkanları falan dönüştürüyorsunuz. Bu arada kalkanları dönüştürürken yani ekstradan bir özellik vermiyor. Sadece mesela Sura'nın kalkanına dönüştürdüğünüzde yani ikili kalkan oluyor. Sura'yla Aman'ın özelliğini veriyor. Malzeme kasma map'ine geldik. Hemen şöyle sizden metinden atan itemleri falan göstereyim. Yani gördüğünüz gibi ikişer adet dönüştürme malzemesi atıyor. Yani burada totalde iki, dört, altı, sekiz, on, otuz tane falan metin kırdıktan sonra kaskınızla bileziğinizi dönüştürebilirsiniz. Yani isterseniz abi daha fazla kırarsınız. Kalkanları falan da dönüştürürsünüz ama gerek yok yani bana göre. Beyler şimdi ben kendime burada elli tane dönüşüm malzemesi kasıp geliyorum. Beyler herhalde ben biraz abarttım. Toplamda iki yüz elli altı tane malzeme kastık. Yani ne bileyim elli tane kastım lan dedim, dursam mı yoksa devam mı etsem? Yani metin kesmek de sarıyor. Ya dedim devam edelim abi. En azından kalkanları falan filan da hallederiz. Neyse abi. Hemen şöyle ilk olarak kalkanımı dönüştüreyim. Oğlum kalkanları dönüştürürken elli tane mi istiyor? Ben zannediyordum yüz tane istiyor. Bir daha dönüştürebiliyor muyuz? Yok. Hemen bunu da dönüştürelim abi. Bir dakika dur, dur bunu sil. Buna ihtiyacımız kalmadı. Bir de bunu dönüştürelim. Tamamdır. Hemen şöyle kaskımızı dönüştürelim. Son değil mi bunlar? Aynen. Bir de bilezik vardı. Daha da herhalde bu kadar diyebiliyorum. Ne kadar kaldı lan geriye? Güzel adet kaldı geriye. Bu arada ben kalkanları dönüştürürken yüz tane istiyor diye biliyordum. yüz tane değil elli tane istiyormuş. Yani beyler herhalde tamam. İlk itemlerimizin hepsini dönüştürdük. Bir de bu zırhlarımızı falan filan dönüştürürüz. Yani bunlar zaten kolay gördüğünüz gibi. Beyler o değil de şansımıza da Baronez'den geldik ve kimse de yok abi. Gayet güzel. Bize buradan kıvrık lazım. Zaten kendimize üç tane kıvrık yaptığımız zaman direkt Enşter'e gidiyoruz. Onu tokatlıyoruz. iki dakikada bir gidebiliyoruz bu arada. Soğuma süresi iki dakika. Ve Enşter'e giderken sadece bizden üç tane kıvrık istiyor. Yani kestikten sonra o kıvrığı tekrardan bize veriyor. Zaten Enşter'den de yani Bütün itemlerin hepsini atıyor. Bu arada kendime ek olarak bir tane deri bot yaptım gördüğünüz üzere. Bir de bütün silahlarımı, zırhlarımı falan hepsini taşını falan filan getirdim. Yani hesabımız yani tamam. Şimdi Barones'ten kendimize kıvrık çıkartmamız gerekiyor. Beyler o değil de bütün itemlerin hepsini bana attı abi. Sen ne yapıyorsun ya? Dur bir kodumun evlatları, tövbe tövbe. Bak adam beni geliyor kesiyor ya. Bu nasıl bir karaktersizliktir abi? Var abi böyle, vallahi böyle insanlar var ya. Beyaz büyülü iksir attı bize. Heh tamam aldım. Onu da yerden aldığımız zaman sıkıntımız yok. Bu arada beyler beyaz büyülü iksirle kendimize ünvan alabiliyoruz. Bir dakika. Ha, neredeydi o ünvan? Kendimize hükümdar ünvanı alabiliyoruz. Bize on beş yarı veriyor abi, gayet güzel. Şu yerdeki efekti de alırsak tamamdır. Heh tamamdır, onu da aldım abi, gayet güzel. Şimdi beyler kendimize hemen şöyle premium ünvanımızı alalım. Bir de kendimize bir tane efekt yapalım abi. Kırmızı efekti ben seviyorum, gayet güzel. Burada da ne var bize? Burada da Athena'nın sandığı var, hemen şöyle patlatalım. Sil abi, kadın attı. Bir de Milo'nun sandığını patlatıyorum. Erkek attı. Tak abi güzel. Daha bize ne attı? Kıvrık attı. Kıvrıkları tam. Oğlum o değil de. Beyler benim hatırladığım kadarıyla kıvrık teker teker atıyordu. Bak şimdi teker teker atmıyor. Direkt bütün kıvrıkların hepsini attı. Gayet iyi. O zaman beyler ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Hemen şöyle mavi ejderhaya gidiyoruz. Bu arada oyunda harbiden online var. Hemen şöyle mavi ejderhaya girelim. Killerimizi falan filan yakalım. Atımıza binelim abi. App kuponu falan bayağı bir atıyor bu arada buradan. Yani öyle diyorlar. Oranları falan bayağı iyi. Her neyse hemen şöyle tokatlamaya başlayalım. Ara sıra da iki yüz kırk k falan vuruyor gördüğünüz üzere. Her neyse içinden atan itemlere şöyle bakalım. Yani ek olarak bir item atmıyor. Ha pardon, ek olarak bu zehir falan filan atıyor. Krallar sandığı atıyor bir de onu görmedim ben Barones'te. Krallar sandığından da ne atıyordu? Ee, eski zırhlardan atıyor bu. on levellik, yirmi, otuz, kırk levellik falan. Bayağı iyi bu arada. Her neyse bu ekleri keselim. Ondan sonra ben böyle altı yedi tur falan dönerim. Yani itemlerimizi falan halletmek için. Şimdi bana ne lazım biliyor musunuz? Kaplan kemiği, bir de o diğer kemikten lazım. Pet lazım. Bir de on yaralı kostüm lazım. Ondan sonra bizim hesabımız tamam abi. Yani beyler hesap dizmek bayağı bir kolay bu serverde. App kuponu da biriktirirseniz Nesne Market'teki kostümden alırsınız. Bu arada Nesne Market'teki kostüm de o kadar özellik vermiyor. on yarı üç bin H P. Bir de bütün karakterlere özel yedi güç veriyor diye biliyordum. Öyleydi aynen. Abi ilk Barones'ten app konumuzu aldık beyler, gördüğünüz gibi bayağı iyi. Kıvrık anahtarı. Şunları bir alalım abi, toplamda bize neler neler verdi. Kim bin almıyorum. Bunlar zaten tıraş. Her neyse hemen şöyle Athena'yı patlattım. Kadın veriyor. Erkek veriyor. Krallar sandığından bize ne verdin? Yok, yaramaz bize. Daha ne verdin bize? Ev kuponu verdin abi, daha ne veresin ki zaten. Beyler bu arada kendimize bir tane bileklik çıkardık. Öyle gördüğünüz gibi. Ee, nerede lan bilgi? Heh, bakın burada bileklik yazıyor. Normalde ben bunun videosunu aldım da. Bir de biz yani bir insan olduğumuzdan dolayı o video silindi artık. Ne oldu bilmiyorum. Videoya tıklanmıyor yani. Haberiniz olsun beyler. İlk bilekliğimizi aldık. Sırada bir tane kaldı. Ondan sonra kostümü hallettikten sonra baba tamam, bir de pet.
Bak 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 yavrum beni orada bekliyor ya. Barones selamun aleyküm kardeş, ne yapıyorsun be? Şimdi beyler bak rahat diyorum, altı yedi kere Razador, bir on kere falan ekler kestim. Bana atan ne biliyorum bak, bir tane tamam hadi ya, bir tane bileklik attı, bir de app kupon attı. Yanına da bir tane aha bundan attı. Zırh bu kadar. Ya dedim bari ben de gideyim bir baronese. Barones bize fırtına sandığı falan atar, ne bileyim yüzümüzü güldürür yani. Hadi bakalım barones güldür artık bizim yüzümüzü be. Lan ne bileyim pet ver be. Fırtına sandığı ver. Kostüm falan lazım yani. Hadi bakalım ne verdin abi? Kıvırık kıvırık kıvırık. Of bu ne amına. Beyler bu arada bu bizim son boss'umuz yani, gelse de gelmese de ben güzel bir takasa girdim abi. Mesela şimdi beyler e, beş hep karşılığında kendimizi kaplan, aynen kaplan kemiği, pet sandığı ve kendimize bir tane on yarı üç bin H P'li kostüm alacağız. Bu arada kadın olan değil erkek olandan alacağız. Şimdi bakalım bize Barones'ten, pardon Ekler'den ne attın? Sen şu krallar sandığını bana ver. Tamam ben gidiyorum. Takas yapmaya gidelim artık, yeter yani. Oğlum o değil de bizim ekip burada lan, ne oluyor? Bak bizimkiler burada ha. Beyler bu arada gelmek isteyen falan varsa bizim e, klan, pardon klan diyorum, bizim lobby'ye gelmek isteyen varsa yorumlar kısmına Discord'un e, linkini bırakıyorum. Gelebilirsiniz valla, sohbet muhabbet takılıyoruz yani beyler. Bak bizimkiler burada mesela yardırıyor yani. Bizim adam nerede ya? Oğlum bizim adamı öldürmedi değil mi lan bunlar? Bizim takas yaptığımız adamı öldürmediler. Heh adam geldim diyor. Neredesin baba? Heh gel. Şimdi beyler buna app kuponunu veriyoruz. Sen abi öyle app kuponunu al. Bak bana bir dakika dur. Abi sen öyle app kuponunu al. Heh, bak erkeğinden getirdi bana. Kaplan kemiği bileklik. E, ekler kemiği bileklik fazladan verdi. Ben onu geri veririm. Şimdi kral eyvallah dur gitme. Amına koyayım vurmayın be. Allah Allah. Son olarak abi öyle pet sandığımı da patlatıyorum. Ne verdim baba? Bu arada bütün petlerin hepsi bir K H P veriyor. Bu arada size eğer söylemediysem ben biyologların hepsini de H P aldım. Neyse beyler bu videonun burada sonuna gelelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuza like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten bayağı bir mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.